Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimden gizli yoldaş gireceğim ve çok riskli olacak. Umarım. Neyse hadi maçta görüşürüz. He bir de kanala abone olun ha, unutmayın. Evet arkadaşlar, sonunda maç buldu. İşte. Bir de arkadaşlar benle daha fazla video istiyorsanız bir like falan atın, abone olun. Anladınız siz. Bir de bir önceki videodaki çark kodlarını da kullanırsanız çok güzel olur. Bedava skin mikin geliyor ya, anladın? Ruski, Çeveni.
Русский.
Bu nerede lan?
İbn amına piç.
Korktum, Allah belanı vermeye. İlla ki Deagle mı oynuyorum ha ben? Ha. İlla ki Deagle mı oynuyorum ha ben? Yavaş dayı yavaş. Vurdum birisine. Bak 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 bak. Bak bak izle. Bak bak. O neydi lan? İlla ki Deagle'ımızı konuşturalım mı ya? Ne bu? Ne bu? Lan. Bak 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 taktik. Ya Negev'de çekmezsin, o kadar da değil. Sen bir sen akıllısın değil mi? Bir sen akıllısın. Pink mi var? Bu ne ya? Allah! Bak bu sefer korktum. Lan. Lan! Valorant'ta isterseniz bir like'ınızı alırım, yorumunuzu. Love ya. Ne? Gerizekalı. Vay. Helal.
Kur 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 kur. Adam ne yapıyor? 76 mı? Ciddi misin ya? Ha, canım sıkıldı hadi ya beyler. Yapmayın böyle. Ayıp. Sunmaz. Bak. Allah. Hadi hadi. Bilerekten saldım hadi. Kanka silahını bırakma. Atma o. Lan niye silah almaya çalışıyorsun yerde? Oha. Lan bu ne ya? Oynadığı silaha bak. Neyse en azından adam ölmedim. Allah. Kaç burada. <sighs> Soldan mı? 76 mı? Korktum. Bak. Kemplemeye ayıp. Seninle benim aramda irice bir fark var. Allah! Ben bombayı vermem ki sana. Aa. Bak. Oo, körüm.
Nerede lan? Ah. Bombaya ölürüm, sana ölmem lan. Ha.